Reyhan. Reyhan sen ne yapıyorsun? Reyhan sen nereye çıkıyorsun, nereye? Reyhan sen nereden çıktın? Nereye girdin, nereden çıktın Reyhan sen? Ne yapıyorsun kızım? Oraya mı çıkacaksın? Düşersin ama. Düşersin, oraya çıkma sen. O sana göre değil ki orası. Çıkma Reyhan, düşersin. Hoppa. Düştü. <laughs> Nereye koşuyorsun, nereye? Reyhan nereye gidiyorsun sen? Reyhan nereye çıkıyorsun? Oraya sen niye çıkıyorsun oraya? Düştü tel... Reyhan. Reyhan salıncağa mı bindin sen? Reyhan. Reyhan salıncağa mı bindin sen Reyhan? Reyhan. Ne yapıyorsun Reyhan? Reyhan. Ne yapıyorsun Reyhan? Ne yapıyorsun sen? Salıncağa bindin sen. Tamam. Ne yapacaksın sen?
Böyle yapacağız.
Ne yapacaksın ne?
Böyle.
Ne yapacaksın?
Bunda.
Ha, oraya tamam. Nereye biniyorsun sen Reyhan? Dönmüyor mu? Dur çevireyim ben. Döndü. Tut tut tut. Oradan tut. Tut oradan tut tut. Tut iplerden tut. Reyhan. Reyhan ne yapıyorsun? Reyhan. Ne yapıyorsun sen?
Çevi.
Çevireyim. Ne oldu, ne oldu? Bir şey yok.
Yok.
Bir şey yok kızım. Reyhan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Reyhan. Reyhan sen ne yapıyorsun Reyhan? Reyhan. Bırak Reyhan bırak. Düşersin bırak. Reyhan bırak. Reyhan bırak düşersin. <laughs> Tamam tamam yapma tamam. Reyhan ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun Reyhan?
O tarafına git.
Sen? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Tut, tut, sallayın. Tut. Hop. Hop. Reyhan tahterevalli'de. Reyhan tahterevalliye bindi. Tamam mı Reyhan? O büyük mü? O da büyük. Nereden kayıyorsun sen Reyhan? Nereden kayacaksın? Hop. Kaydı. <laughs> Reyhan kaydı. Nereye gidiyorsun Reyhan sen? Ne yapacaksın? Dondurma mı alacaksın?
Beni bu dondurma. Benim bu benim.
O senin.
Bu benim.
Al dondurmanı. Bu benim. Bu benim, o senin dondurman. Tamam.